Aşağıya bas.
Kargo. Kargo.
Merhaba. Gerçekten kargo mu bekliyordunuz?
Evet.
<laughs> Biz Emniyet Müdürlüğü'nden geliyoruz.
<laughs> Buyurun.
Bir kapı zili uygulamamız var. Böyle hani kargo diyen, hırsız diyenlere kapılar açılmasın diye bilgilendirme yapıyoruz.
Şimdi yukarısı mı?
Siz de açınca dedik herhalde.
Valla kendim indim. <laughs> Kendim indim.
<laughs> Tamam, duyarlı oluyoruz.
Tamamdır.
Evden ayrılırken de mutlaka kapılarınızı kilitliyorsunuz.
Değerli eşyalarınızı.
Değerli eşyalarınızı bırakmamaya dikkat ediyorsunuz.
Tabii. <laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Hırsızlara karşı da duyarlı oluyoruz.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler.
Görüşmek üzere.
Komiserim şunu yakala.
Kapıyı açtı.
Diğerlerini de basalım.
Bastım, hiçbiri kim o demiyor.
Evet, hala kapıyı açıyor.
Evet.
Girelim içeri.
Kolay gelsin. Emniyet Müdürlüğü'nden geliyoruz. Kapı zili uygulamamız vardı. Böyle bilmediğiniz kişilere kapıları açmayın diye uyarmak için geldik ama kim o diye sormadan açtınız kapıyı.
Kim o dedim ama ses gelmedi mi?
Yok, ses gelmedi. Duyarlı oluyoruz. Bilmediğimiz kimseye kapıyı açmıyoruz.
Seslendim ama sanırım ses gelmedi.
Yok, belki de diyafon bozuktur. Ondan sonra burada zaten bilgilendirici broşürümüz var. Broşürde yazıyor. Evinizden ayrılırken de mutlaka kapılarınızı kilitliyorsunuz.
Hoş geldin.
Merhabalar. Kapıyı siz açtınız değil mi?
Ben de açtım çünkü kargo bekliyorum.
İyi günler. Amasya İl Emniyet Müdürlüğü'nden geliyoruz. Kapı zili uygulamamız var. Zilinize bastık. Herhangi bir şekilde kim olduğunuzu sormadan kapıyı açtınız.
Evet, evet.
Bu konu hakkında hani daha duyarlı bulunmanız için size bu bilgilendirme yapıyoruz.
Tamam.
Broşürümüz de burada.
Teşekkür ederim.
Size de iyi günler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi.
Kolay gelsin.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhaba, biz Amasya Emniyet Müdürlüğü'nden geliyoruz. Bir kapı zili uygulamamız var. Bilmediğiniz kişilere kapıları açmayın diye bilgilendirme yapıyoruz.
Zaten
Açmamanız gerekiyor. Burada zaten bilgilendirici broşürlerimiz de var.
evet.
Çıkarken mutlaka kapılarınızı kilitliyorsunuz.
Bu şöyle bir durum. Galiba şeyden binada olan bir sıkıntı. Kapısı açık kalıyor ya da gelen çocuklar da çok basıyor.
Ha.
Hani anahtar olmayan da çok basıyor. Bu ben dahil. İlla ki anahtar olmayınca basıyor.
Doğrudur.
Biri açıyor illa ki kapıda. Öyle oldu.
İşte duyarlı olalım diye biz de bilgilendirme yapalım dedik.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim.
Kim o?
Hırsız.
Açamam, kusura bakmayın.
Hı. İyi günler. Amasya İl Emniyet Müdürlüğü'nden geliyoruz. Kapı zili uygulamamız vardı. Teşekkür ediyoruz. Duyarlısınız. Kapıyı açmadınız.
Evet, bilinçliyim bu konuda.
Şöyle bir broşür de verelim biz size.
Evet, çok teşekkür ederim.
Yine de diğer daire sahiplerine bilgilendirirseniz olur olmaz.
Evet, çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İyi günler, sağ olun.
İyi günler.
Teşekkürler. Anlamadım. Bilgi benderi.
İyi günler.
Buyurun.
TTH'tan geliyoruz. Apartmanın elektriği arızalanmış hanımefendi. Kapıyı açar mısınız?
Açtım.